Merhaba, hoş geldiniz. Sosyal medya pazarlaması serüvenine başlarken ilk durağımız onu gerçekten tanımak. Bu bölümde sosyal medya nedir sorusundan yola çıkıp neden işletmeler için artık bir lüks değil, bir zorunluluk olduğunu konuşacağız. Sosyal medya nedir? Neden bu kadar önemli? Öncelikle sosyal medyayı doğru tanımlayarak başlayalım. Birçok kişi sosyal medyayı sadece fotoğraf veya video paylaştığımız platformlar olarak görüyor. Ancak bu tanım onun gücünü anlatmaya yetmez. Aslında sosyal medya, kullanıcıların kendi yarattıkları içerikleri paylaştığı, birbirleriyle sürekli etkileşim içinde olduğu, fikir alışverişi yaptığı, kısacası dijital bir ağ ve topluluklar bütünüdür. Temelinde iki kavram yatar: İletişim ve paylaşım. Bu noktayı çok net anlamalıyız. Geleneksel medya, yani televizyon, gazete veya radyo tek yönlüdür. Onlar yayın yapar, siz tüketirsiniz. Ama sosyal medya tam bir çift yönlü iletişim kanalıdır. Bu, onu güçlü kılan en önemli özelliktir. Peki, sosyal medya neden bu kadar önemli? Sadece popüler olduğu için mi? Hayır. İşte birkaç çarpıcı nedeni. İlk olarak, inanılmaz bir küresel ölçeğe ve nüfusa hitap ediyor. Dünyadaki milyarlarca insan günde en az bir sosyal medya platformuna giriyor. Bu, tarihte hiçbir pazarlama kanalının sunamadığı büyüklükte bir kitle demek. İkincisi, insanların zaman geçirdiği birincil yer artık burası. İnsanlar boş vakitlerinin büyük bölümünü sosyal medyada geçiriyor. Bu da demek oluyor ki, hedef kitlenizin dikkatini çekmek istiyorsanız, onların zaman geçirdiği bu dijital meydanlarda sizin de olmanız şart. Üçüncüsü, sosyal medya demokratik bir platform. Yani küçük, butik bir dükkanda, dev bir uluslararası markada, aynı sahnede, aynı fırsatlarla yer alabilir. İçeriğiniz güçlüyse ve topluluğunuzu doğru kurarsanız, rekabette öne geçme şansınız çok yüksek. Bu bir fırsat eşitliği sunar. Ve dördüncüsü, anlık ve inanılmaz derecede hızlı. Bir haber, bir trend veya bir içerik saniyeler içinde milyonlarca kişiye ulaşabilir. Bu hız, markalar için muhteşem fırsatlar yaratabileceği gibi, aynı zamanda itibar yönetimi konusunda dikkatli olunması gereken bir riski de beraberinde getirir. Kısacası, sosyal medya, müşterilerinizle aynı odada sohbet edebilme fırsatı veren, çağımızın en güçlü pazarlama araçlarından biridir. Merhaba, hoş geldiniz.
Sosyal medya pazarlaması serüvenine başlarken ilk durağımız onu gerçekten tanımak. Bu bölümde sosyal medya nedir sorusundan yola çıkıp neden işletmeler için artık bir lüks değil, bir zorunluluk olduğunu konuşacağız. Sosyal medya pazarlaması ve geleneksel pazarlamadan farkları. Şimdi aralarındaki farkları anlamak için en net yöntemle ilerleyelim. Bir karşılaştırma tablosu. Bu tabloyu zihninizde canlandırmanızı istiyorum. İlk olarak iletişimin yönü. Geleneksel pazarlama bir megafonla kalabalığa seslenmek gibidir. Tek yönlüdür. Marka konuşur, tüketici dinler. Oysa sosyal medya pazarlaması bir telefon görüşmesi veya bir kahve sohbeti gibidir. Çift yönlü bir diyalog, bir karşılıklı konuşmadır. İkinci önemli fark, maliyet. Geleneksel pazarlama genellikle yüksek bütçeler ister. Bir televizyon reklamı veya bir billboard. Ancak sosyal medya pazarlaması göreceli olarak çok daha düşük maliyetlidir. Hatta organik erişim, yani ücret ödemeden ulaştığınız kitle tamamen ücretsizdir. Üçüncü madde, belki de en güçlü yanlarından biri hedefleme. Geleneksel pazarlama geniş ve dağınık kitlelere hitap eder. Bir av tüfeği gibi. Sosyal medyada ise lazer ışını kadar net bir hedefleme yapabilirsiniz. İstediğiniz yaş grubunu, belirli bir lokasyondaki kişileri, spesifik ilgi alanlarına sahip insanları, hatta alışveriş alışkanlıklarını hedefleyebilirsiniz. Dördüncü fark, ölçümleme. Geleneksel pazarlamada bir reklamın ne kadar satış getirdiğini ölçmek zorlu ve dolaylı bir süreçtir. Sosyal medyada ise her şey şeffaftır. Bir tıklama, bir beğeni, bir paylaşım, bir satış dönüşümü. Tüm bu metrikleri anlık ve net bir şekilde izleyebilir, kampanyanızın performansını gerçek zamanlı görebilirsiniz. Beşinci olarak, hız ve çeviklik. Geleneksel bir kampanyayı değiştirmek haftalar alabilir ve ek maliyetler doğurur. Sosyal medyada ise bir reklam metnini, görselini veya hedef kitlesini anında değiştirebilir, optimizasyon yapabilirsiniz. Ve son olarak güven ve şeffaflık. Geleneksel pazarlamada güven, marka imajı üzerinden kurulur. Sosyal medyada ise güven, şeffaflık ve otantiklik üzerine inşa edilir. Müşteri yorumları, mesajlar, her şey herkesin gözü önündedir. Bu, daha gerçek ve samimi bir güven ilişkisinin temelidir.
Kısacası bu iki pazarlama anlayışı arasındaki temel farkı şöyle özetleyebiliriz. Geleneksel pazarlama kalabalığa bağırmak, sosyal medya pazarlaması ise bireylerle sohbet etmek gibidir. Ve günümüzde müşteriler kendileriyle sohbet eden markalara daha sıcak bakıyor. Sosyal medyanın ne olduğunu ve geleneksel pazarlamadan farklarını öğrendiğimize göre şimdi en can alıcı soruya geçebiliriz. Bu işletmem için ne anlama geliyor? Sosyal medyanın işletmelere sağladığı faydaları 3 somut ve güçlü başlıkta inceleyeceğiz. Sosyal medyanın gücünü anlamak için onu bir bütün olarak değil, 3 ana amaca hizmet eden bir araç olarak düşünmek faydalı olacaktır. İlk ve en temel fayda, marka bilinirliği ve imaj. Bu, sosyal medyadaki dijital vitrininizdir. Düşünün, potansiyel bir müşteri sizi ilk kez nerede görür? Büyük olasılıkla Instagram'da, Facebook'ta veya LinkedIn'de. Yani sosyal medya sizi bulunabilir kılar. Ama önemli olan sadece görünmek değil, doğru şekilde görünmektir. Burada devreye hikaye anlatımı giriyor. Sosyal medya, markanızın sadece ne sattığını değil, kim olduğunu anlatma fırsatı sunar. Değerlerinizi, misyonunuzu, ürününüzün arkasındaki emeği ve insanı paylaşabilirsiniz. Bu, müşterinizle kurduğunuz ilişkiyi sıradan bir alışverişin ötesine taşıyarak duygusal bir bağa dönüştürür. Bir diğer kritik nokta ise içerikle konumlanmak. Sektörünüzle ilgili değerli ipuçları paylaşarak, bilgilendirici canlı yayınlar yaparak, kısacası insanlara fayda sağlayarak, zamanla o alandaki bir bilen, gidilecek uzman haline gelebilirsiniz. Bu, size inanılmaz bir güvenilirlik kazandırır. İkinci büyük fayda, müşteri ilişkileri ve topluluk. Sosyal medyayı, müşterilerinizin sizinle 7/24 iletişime geçebildiği dev bir sanal şube gibi düşünün. Bir soruları, bir şikayetleri veya olumlu bir geri bildirimleri olduğunda artık sizi aramak veya e-posta yazmak yerine doğrudan yorum yazıyor veya mesaj gönderiyorlar. Ve burada altın kural şu: hızlı, samimi ve insani cevaplar. Bu küçük dokunuşlar müşteri memnuniyetini ve en önemlisi sadakati katbekat artırır. Daha da ileri giderek sadece müşterilerinizden değil, markanızı gerçekten seven, savunan bir hayran topluluğu inşa edebilirsiniz. Bu topluluk sizin en güçlü, en otantik pazarlama elçileriniz olur. Onların yaptığı bir tavsiye, sizin yapacağınız 10 reklamdan çok daha değerlidir. Ve üçüncü, en somut fayda, satış ve dönüşüm. Evet, sosyal medya doğrudan satış da yapar.
Sosyal ticaret dediğimiz olay tam da bu. Artık Instagram veya Facebook'ta mağazanızdaki gibi ürünlerinizi sergileyip doğrudan uygulama içinden satabilirsiniz. Eğer doğrudan satış değil de daha uzun vadeli ilişkiler hedefliyorsanız, sosyal medya mükemmel bir potansiyel müşteri kazanma aracıdır. Web sitenize tıklama, bir e-bülten aboneliği formu doldurtma gibi hedefler için reklamlar verebilir, insanları satış huninize yönlendirebilirsiniz. Ayrıca bir blog yazınızı veya web sitenizdeki özel bir kampanyayı sosyal medyada paylaşarak hedef kitlenizi kendi dijital mülkünüze, yani web sitenize trafik çekebilirsiniz. Kısacası sosyal medya işletmeler için artık olsa iyi olur değil, olmazsa olmaz bir araçtır. Sizi görünür kılar, müşterinizle sıcak bir ilişki kurmanızı sağlar ve nihayetinde satışlarınızı ve büyümenizi doğrudan destekler. Bu üç ayağı da doğru kurguladığınızda sosyal medya işletmenizin en değerli departmanı haline gelecektir. Sosyal medyanın ne olduğunu ve geleneksel pazarlamadan farklarını öğrendiğimize göre şimdi en can alıcı soruya geçebiliriz. Bu işletmem için ne anlama geliyor? Sosyal medyanın işletmelere sağladığı faydaları 3 somut ve güçlü başlıkta inceleyeceğiz. Şimdi ise onu bir şehir gibi düşünerek keşfe çıkacağız. Çünkü sosyal medya her sokağı farklı, sürekli değişen ve büyüyen bir dijital ekosistem. Ve bu ekosistemi haritasını okumayı öğrenmek başarının anahtarı. Sosyal medyayı tek tip bir alan olarak düşünmek en büyük yanlışlardan biri. O, canlı, nefes alan ve sürekli evrim geçiren bir ekosistem. Tıpkı doğadaki gibi burada da farklı türler, yani platformlar var. Ve her biri kendine özgü bir iklimde, kendine özgü bir nüfusla, yani kullanıcılarla dolu. Bu ekosistemi anlamak, doğru şehirde, doğru mahallede, doğru insanlarla, doğru bir dille buluşmak demek. Şimdi bu dijital kıtadaki en önemli şehirleri tek tek gezelim. İlk durağımız en kalabalık ve en köklü şehir, Facebook. Burası her kesimden insanı bulabileceğiniz geniş bir metropol. Özellikle gruplar özelliği ile her ilgi alanına hitap eden mahalleler kurmak mümkün. Reklam hedefleme seçenekleri de en detaylı burada. Ve unutmayın, daha olgun yaştaki kitle hala bu şehirde aktif olarak yaşıyor. Bir sonraki durağımız görselliğin, yaratıcılığın ve estetiğin başkenti, Instagram.
Burası vitrinlerin en güzel süslendiği, renklerin en canlı olduğu yer. Reels, Stories ve alışveriş özellikleri ile artık sadece fotoğraf paylaşılan bir yer değil, dinamik bir ticaret ve eğlence merkezi. Ana nüfusu genç ve orta yaş grubu. Şimdi enerjisi yüksek, sürekli hareket halindeki şehre geldik. TikTok. Burası kısa format videonun, eğlencenin, sıra dışı içeriklerin ve inanılmaz hızlı trendlerin merkezi. Bu şehrin sokaklarında dolaşanların büyük çoğunluğu genç Z kuşağı. Onların dilinden konuşmak ve hıza ayak uydurmak, burada var olmanın olmazsa olmazı. Bir de iş dünyasının, kariyerin ve profesyonelliğin şehri var. LinkedIn. Burası, takım elbiselerin ve özgeçmişlerin geçerli olduğu bir finans merkezi gibi. B2B pazarlama, işe alım ve sektörel bilgi paylaşımı için en verimli topraklar. Kullanıcılar buraya network kurmak ve kariyerlerini geliştirmek için geliyor. Ve anlık haberlerin, gündemin, tartışmaların kalbinin attığı meydan. X, yani eski adıyla Twitter. Burada her an her şey olabilir. Siyaset, spor, teknoloji, gündem saniyeler içinde burada şekillenir. Hızlı, keskin ve güncel olmak bu platformun olmazsa olmazı. Son olarak bir şehir değil de devasa bir video kütüphanesi veya bir arama motoru gibi düşünebileceğimiz YouTube. Burası uzun soluklu, eğitici, öğretici ve eğlenceli videoların yuvası. İnsanlar bir şey öğrenmek istediğinde, nasıl yapılır sorusunun cevabını aradığında genellikle buraya gelir. Peki, tüm bu şehirlerde aynı şekilde mi konuşuyoruz? Kesinlikle hayır. Bu ekosistemin en kritik kuralı kullanıcı davranışları. LinkedIn'de kullandığınız resmi ve profesyonel dili TikTok'ta kullanamazsınız. Orada samimi, eğlenceli, günlük konuşma diline yakın ve trendlere hakim bir dil kullanmanız gerekir. Her platformun kendine özgü bir kültürü var ve siz bir misafir olarak o kültüre uyum sağlamalısınız. Ve bu ekosistem asla durağan değil. Trendler sürekli değişiyor. Dünün en popüler özelliği Stories iken bugün kısa videolar, yani Reels ve ses sosyalleşmesi öne çıkıyor. Yarın ise Metaverse deneyimleri hepimizin gündemine oturabilir. Bu yüzden bu dijital ekosistemde hayatta kalmak ve başarılı olmak için değişimi takip etmek ve ona uyum sağlamak en temel becerimiz olmalı. Kısacası sosyal medyada stratejiniz her yerde aynı içeriği paylaşmak değil, doğru platformda, doğru kitleye, doğru içerikle ve doğru dille ulaşmak üzerine kurulmalı. Şimdi ise onu bir şehir gibi düşünerek keşfe çıkacağız. Çünkü sosyal medya her sokağı farklı, sürekli değişen ve büyüyen bir dijital ekosistem.
Ve bu ekosistemi haritasını okumayı öğrenmek başarının anahtarı. Evet, yanlış duymadınız. Tüm stratejilerimizin temelini oluşturan dört temel kavramı konuşacağız. Bu kavramları iyi anlamak, sosyal medyada başarılı olmak için okuma yazma öğrenmek gibidir. İlk kavramımız etkileşim. Türkçesiyle engagement dediğimiz bu kavram, paylaştığınız içeriğe kullanıcıların verdiği tepkinin ta kendisidir. Peki bu sadece beğenilerden mi ibarettir? Hayır. Beğeni, yorum, paylaşım, kaydetme ve hatta içeriğinizde geçirilen sürenin tamamı birer etkileşim metriğidir. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü yüksek etkileşim, platformun algoritmasına şu mesajı verir: Bu içerik kaliteli ve ilgi çekici. Bu mesajı alan algoritma da içeriğinizi daha fazla kişiye ulaştırarak size ödül verir. Aynı zamanda etkileşim topluluk hissini güçlendiren en önemli yakıttır. İkinci kavram çiftimiz, erişim ve gösterim. İngilizce'de reach ve impression olarak geçer. Bu iki kavram genellikle karıştırılır. Aradaki farkı net anlamak çok önemli. Erişim, içeriğinizin kaç farklı kişiye ulaştığını söyler. Gösterim ise içeriğinizin toplamda kaç kez gösterildiğini. Küçük bir örnekle açıklayalım. İçeriğiniz bir kişiye 5 kez gösterildiyse, burada erişim 1, gösterim ise 5'tir. Erişim, benzersiz kullanıcı sayısıdır. Gösterim ise toplam görüntülenme sayısıdır. Ve geldik belki de en merak edilen, en gizemli kavrama, algoritma. Algoritma, her sosyal medya platformunun her kullanıcısına en uygun ve en ilgi çekici içeriği göstermek için kullandığı bir dizi kural, sinyal ve matematiksel formülden oluşan sistemin adıdır. Peki nasıl çalışır? Aslında çok basit bir soru sorar. Bu kullanıcı bu içerikle ilgilenir mi? Cevabı ise kullanıcının geçmiş etkileşimlerinden, içeriğin o anki popülerliğinden, paylaşım zamanından ve daha birçok sinyali değerlendirerek bulur. Buradaki ana fikir, algoritmayı yenmeye çalışmak değil, onun istediği kaliteli, ilgi çekici ve değerli içerikler üreterek onunla işbirliği yapmaktır. Son ve en güçlü kavramımız, topluluk. Türkçesi community. Lütfen şunu unutmayın. Topluluk sadece bir takipçi sayısı değildir. Topluluk, markanızla duygusal bir bağ kuran, içeriklerinize düzenli olarak etkileşimde bulunan, sizi gerçekten savunan ve hatta birbirleriyle de iletişim kuran kişilerden oluşan gruptur. Neden bu kadar değerlidir? Çünkü sadık bir topluluk, markanızın en değerli varlığıdır. Size sürdürülebilir satışlar sağlar, zor zamanlarda yanınızda durur ve sizi ücretsiz olarak tavsiye ederek en otantik pazarlama elçileriniz olurlar.
Evet, yanlış duymadınız, tüm stratejilerimizin temelini oluşturan dört temel kavramı konuşacağız. Bu kavramları iyi anlamak, sosyal medyada başarılı olmak için okuma yazma öğrenmek gibidir. İşte bu dört kavram bize sosyal medyanın sadece bir içerik paylaşma aracı olmadığını, aksine stratejik bir iletişim, ilişki ve iş platformu olduğunu gösteriyor. Doğru temeli attığımıza göre artık bu temel üzerine sağlam stratejiler inşa etmeye hazırız.